Evet, Nevşehir Batman Petrolspor maçının ardından galip geldik. Mutluyuz. Başkanımızın, kulüp başkanımızın düşüncelerini de alacağız, sizlere aktarmış olalım sıcağı sıcağına. Başkanım tebrikler. Galip geldik. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. E, tabii çok mutluyuz. Ben bugün gerçekten e, Nevşehir gibi zorlu bir deplasmana çıktık. Kendilerinin de on sekiz puanı vardı. Onlar da dikkat edersen sahada bir sürü yere şampiyonluk yolunda başarılar pankartlarını asmışlar.
Evet.
E, biz de tabii e, cumartesi günü iki tane yakın rakibimiz, onlar deplasmanda onlar da galip geldi. Gerçekten Nevşehir maçı bizim için çok önemliydi. Yani o yüzden de e, şimdi hassasiyetle üzerine durduk. E, geçen hafta şanssız eseri iki sıfırdan maçı iki iki Kahta'yla bitince biraz üzüldük ama tabii bu tür şeylerde, bu futbol müsabakalarında bu tür şeyler de oluyor. Ben gerçekten bu e, galibiyeti bütün Batman e, taraftarına, Batman'a armağan ediyoruz. Buraya kadar gelen Sayın Vekilimiz Ziver Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Ya işte Batman'ın bütünleşmesinin tam zamanıdır. Burada bu kulüp Batman'ın takımıdır. Herkesin böyle el ele verip destek vermesi lazım. Yani bizim içeride oynadığımız maçlara dikkat etmemiz lazım. Özellikle taraftarlarımızın biraz daha sağduyulu olması gerekir. Yani biz içeride yarın bir kapalı bir maç oynamak istemiyoruz seyircisiz. Onun için önümüzdeki hafta Elazığ maçında inşallah çok büyük bir taraftar kitlesiyle iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Ben tabii bu Nevşehir'deki gerek idarecilerinin, yöneticilerinin kulübümüze karşı göstermiş oldukları ilgi, alakaya da çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten misafirperverlik gösterdiler. İki yıl önce yaşanan o tatsız bir takım olaylardan ötürü e, Nevşehir Spor idarecileri e, gerçekten sabahtan beri bizimle çok yakın ilgilendiler. Kulüp başkanından as başkanına kadar ben Petrolspor Yönetim Kurulu adına Nevşehir'in idarecilerine teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de izlediğiniz gibi Petrolspor yoluna devam ediyor. Bu sene özlenen, istenen, özellikle Sayın Valimizin çok arzuladığı şampiyonluğunu kendisine de armağan etmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten eğer bugün bu takımımız bu durumdaysa Sayın Valimiz Hulusi Şahin Bey'in çok katkıları var. Ben, bizler de yönetici olarak üzerimize düşeni yapacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Kesinlikle evet.
Yani Petrolspor'un başarısı için hep el ele veren basınıyla, taraftarıyla, yani herkesin sahip çıkması lazım bu bazen Petrolspor'a. Şu anda iyi de gidiyoruz. Çocuklar da inanmışlar.
Kesinlikle.
Yani bu işe inanmışlar, onlar da inanmışlar ki maç çok farklı da olabilirdi. Ama deplasmanda iki sıfır galip geldiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Ben değerli basınımıza da çok teşekkür ediyorum.
Evet. Çok mutluyuz. Çok sağ olun başkanım. Biz de çok mutluyuz. Zorlu deplasmandan galip geldik. Devamı gelecek inşallah. Çok sağ olun başkanım.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.